Maddi zorluklar mı yaşıyorsun? Aile ekonomisine katkıda bulunmak istiyor ama nasıl yapacağını mı bilemiyorsun? İmkansızlıklardan ötürü istediğin eğitimi alamadın mı? Kendi ayaklarının üzerinde durmak için bir yol mu arıyorsun? Kadınlar için Meslek ve İş Merkezi, KİMİM, derdine derman olabilir. KİMİM, çalışmak isteyip de mesleksizlik nedeniyle çalışamayan, ilköğretim mezunu 18-35 yaş aralığındaki Fatihli kadınlara mesleki eğitim ve iş olanağı sunuyor. Etiler Soroptimist Kulübü tarafından İstanbul Kalkınma Ajansı desteğiyle kurulan Kadınlar için Meslek ve İş Merkezi, emeğiyle hayatını zenginleştirmeye aday tüm kadınları Fener'deki Balat Kültür Evi'ne bekliyor. Kadınlar için Meslek ve İş Merkezi'nde ilgi ve becerilerine uygun olarak seçebileceğin 3 farklı mesleki eğitim programı var. Tamamen ücretsiz bu eğitimler haftada 3 gün sabah 10'da başlayıp 16'ya kadar sürüyor. Servis personeli yetiştirme eğitimine katılmayı seçersen, misafir ağırlama biriminde uzmanlaşacaksın. Sertifikanı aldıktan sonra yiyecek, içecek ve konaklama işletmelerinde çalışabilir, servis yaparak başladığın işinde başarılı olursan zamanla çalıştığın kurumda yükselebilir, birim yöneticisi, hatta firmanın genel müdürü olabilirsin. Kat hizmetleri personeli yetiştirme eğitimine katılmayı seçersen, profesyonel temizliğin ve düzenin ne olduğunu en ince ayrıntısına kadar öğreneceksin. Sertifikanı aldıktan sonra konaklama sektöründe çalışabilir, işinde başarılı olursan zamanla çalıştığın kurumda yükselebilir, önce şef housekeeper, ardından bölüm yöneticisi, hatta otel müdürü olabilirsin. Bulaşıkhane personeli yetiştirme eğitimine katılmayı seçersen, hijyen ve düzenleme uzmanı olacaksın. Çalışacağın kurumun tüm porselen, cam, kristal, çelik, gümüş eşyalarının temizliği, bakımı, düzenlenmesi senden sorulacak. Bulaşıkhane, yiyecek içecek işletmelerinin kalbi olduğu için ister stewarding alanında, istersen aşçılık alanında kariyer yapmayı seçebilirsin. KİMİM, çocuklu annelerin de katılımını sağlamak için eğitim sırasında çocuklarına kreş hizmeti de veriyor. KİMİM'de sana sunulacak staj ve iş fırsatlarıyla kendi gücünün farkına varabilir ve geleceğini kendi ellerinle şekillendirebilirsin. Daha fazla bekleme. Bugün kendin için bir adım at ve Kadınlar için Meslek ve İş Merkezi'ne kaydını yaptır. Ücretsiz eğitimlerimize katıl, geleceğini değiştir. Dünyanı değiştirmek senin elinde. Hayatını ve hayallerini zenginleştirmen mümkün. Ayrıntılı bilgi ve başvuru kimim.org.tr'de.